Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi bir saat on yedi otuz. Bengal ispinozu yavrularımız yuvadan uçmuş durumda. Şu anda soldan birinci olan baba, ikinci yavru, üçüncü anne ve sağdaki iki tane de yavrular. Bu kırmızı ayaklı şu anda uçan babayı bu yavruların yanından ayıracağım. Yavruların yuvadan uçmasını bekledim. Yavrular yuvadan uçtu. Şimdi bunları eşleri birbirinden ayıracağım. Tekrar anneyi, e, yumurta konusunda kendi ırkını bırakmasın diye baba. Dolayısıyla anneye başka bir eş vereceğim. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bir tanesi yuvadan uçmuştu yavrunun. Bugün diğer iki tanesi de uçtu. Sağdan ikinci olan yavru babaya benziyor. Neredeyse aynı renk. Sırtının, başının rengi. Ancak bunların üçü de aynı anne gibi hem beyaz hem de kırmızı göz çekinikliğini taşıyorlar. Bakalım bunlardan nasıl yavrular gelecek. Onları da önümüzdeki videolarda yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugünkü videomuz çok kısa bir video olacak. Sadece bu yavruların yuvadan uçtuğu bilgisini sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu üç tane yavruyu da yaklaşık iki hafta sonra diğer yavruların yanına alacağım. Ancak bunların ayaklarına da tek renk halka takacağım üçünün de. E, cinsiyetleri belli olduktan sonra da cinsiyetlerini ayırmak için yine farklı ayaklarına farklı halkalar takacağım. Cinsiyet halkası. E, şu anda federasyon veyahut da e, dernek halkası, yani uluslararası geçerli halkalar değil, sadece ırkları ve renkleri, cinsiyetleri takip edebilme adına e, numarası renk halkaları takıyorum kuşlarıma. Ancak diğer bazı kümes hayvanlarında ise bağlı bulunduğumuz derneğin ve federasyonun bizlere göndermiş olduğu talebimiz üzerine işte şu numaralı halkadan bu kadar istiyoruz diye o halkalarımız mevcut. Onları kullanıyoruz. Bunlarla ilgili iki bin yirmi bir yılı için halka talebim olmadığı için şu anda elimde federasyon halkaları yok. Dolayısıyla sadece renk ve cinsiyet halkası, grup halkası, e, takacağım.
Kıymetli izleyicilerim, sizler e, hangi kuşları besliyorsunuz? Bengal ispinozu besliyor musunuz? Bengal ispinozlarınıza ne tür halkalar takıyorsunuz? Bunları hangi gün takıyorsunuz? Bunlarla ilgili bilgilerinizi, görüşlerinizi e, videonun yorum bölümüne paylaşabilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bundan sonra bu veya benzer videoların gelmesini talep ediyorsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz. Her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Hoşça kalın.